Maske ve dezenfektan dağıtımı için Q R kod uygulaması hayata geçirildi. Uygulamayla panolarda bulunan kare kodlarla başvuru yapanların adreslerine maske ve dezenfektan dağıtımı yapılıyor.
Sultanbeyli Belediyesi temizlik, maske ve mesafe kurallarına dikkat çekmek için asılan panolara Q R kod yerleştirdi. Bu kodları okutarak talepte bulunuluyor.
Vatandaşlarımız Q R kodunu telefonlarına okutmuş olacaklar. Okuttukları vakit e, iletişim bilgilerini verdiğinde hemen e, arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımızın sistemine düşmüş olacak. Amacı vatandaşımıza yardımcı olmak. Daha öncesinde biz evlerinden çıkamayan, özellikle e, altmış beş yaş üzerindeki hemşehrilerimize gönüllü gençlerimizle birlikte her hafta sonu bizzat kendilerini ziyaret edip ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorduk.
Talebi alınan vatandaşların adreslerine ekipler tarafından maske ve dezenfektan dağıtılıyor. Sultanbeyli'de asılan panolara vatandaşlar da ilgi gösterdi.
Dolaşırken bilbo- billboardlarda şöyle bir şey dikkatimizi çekti. Karekod uygulaması var. Ee, ve biz bunu karekotumuzu oluşturarak iki dakikaya hemen bilgilerimi girdim ve bana bir mesaj geldi Sultanbeyli Belediyesi'nden. Başvurunuz başarılı alınmıştır. En kısa sürede dezenfektan ve maske evinize ulaştırılacaktır. Çok beğendik. Güzel bir uygulama olmuş.
Uygulamanın daha da yaygınlaştırılması amaçlanıyor.